Hiç düşündün mü? Bazen insanın içine bir kurt düşer ya, acaba kimse beni umursamıyor mu diye. Hani şu an bile belki içinden, evet ya, tam da öyle hissediyorum diyorsun. Merak etme, yalnız değilsin. Hepimiz zaman zaman bu duyguyu yaşıyoruz. Bazen öyle bir noktaya geliyoruz ki sanki görünmez olmuşuz gibi hissediyoruz. Ama biliyor musun, bunun bir çözümü var. Hadi gel, seninle bu konuyu biraz derinlemesine konuşalım. Belki de bugün kendini daha değerli ve önemli hissetmenin yollarını bulacaksın. Şimdi sana anlatacağım, bu hataları yapıyorsan bir an önce bırakman gerekiyor. Hazırsan başlayalım. 1. İlgi çekme çabası. Hepimiz bazen ilgi çekmek istiyoruz. Bu çok normal. Ama bunu yaparken dikkatli olmak önemli. Mesela sürekli başına kötü şeyler geliyormuş gibi davranmak insanlar üzerinde olumsuz bir etki bırakabilir. Ara sıra ilgi çekse de zamanla insanlar bundan sıkılabilir. Düşünsene, bir arkadaşın var ve her gün sana bir sorunu anlatıyor, bir süre sonra destek olmak istersin ama bir süre sonra yine mi ya gibi bir düşünceye başlarsın. İşte bu böyle. Sürekli ilgi isteyerek aslında insanlara ben sizin ilginize muhtacım mesajı veriyor olabilirsin. Bu da zamanla insanları senden uzaklaştırabilir. Onun yerine gerçekten ilginç ve pozitif şeyler paylaşmaya çalış. Mesela öğrendiğin bir bilgiyi veya başından geçen iyi bir şeyi anlat. İnsanlar bu şekilde hem olumlu enerji hissedecek hem de sana daha çok yaklaşacaklar. 2. Sürekli akıl verme. Şimdi iyi niyetli olduğunu biliyorum ama sürekli başkalarına akıl vermek biraz can sıkıcı olabilir. Düşünsene, bir sorunun var ve bunu arkadaşlarınla paylaşıyorsun. O da seni dinlemek yerine hemen çözüm önermeye başlıyor. Nasıl hissederdin? Muhtemelen ya bir dur, ben sadece anlatmak istiyordum derdin, değil mi? İşte başkaları da aynı şekilde hissedebilir. Bazen insanlar sadece dinlenilmek ve anlaşılmak ister. Onlara hemen çözüm sunmak yerine önce nasıl hissediyorsun diye sormayı dene. Onları gerçekten anlamaya çalış. Eğer tavsiye isterlerse o zaman fikrini söyleyebilirsin. Bu şekilde insanlar seninle daha rahat konuşacak ve seni daha çok önemseyecekler. 3. Vazgeçilmez olduğunu düşünmek. Kendini önemli hissetmek güzel bir şey ama bunu abartmamak lazım. Bazen insanlar iş hayatındaki veya sosyal çevredeki belli bir konum yüzünden artık bensiz olmaz diye düşünmeye başlayabilir. Ama şunu bil ki kimse vazgeçilmez değildir.
Mesela iş yerinde çok başarılısın ve herkes sana hayranlık duyuyor. Ama bir gün işler ters giderse bu başarını kaybedebilirsin. Her zaman haddini bildiğin yerde ne kadar önemli olduğundan emin olsan da bu yargıyı çevrene kabul ettirmeye çalışma. İnsanlar seni olduğun gibi sever, kendini olduğundan fazla göstermeye çalışman ise tam tersi bir etki yaratır. 4. Eksiklik psikolojisi. Kendini değersiz hissetmek gerçekten zor bir durum. Bazen insan ben bunu hak etmiyorum diye düşünebilir. Ama biliyor musun, bu sadece kafanda kurduğun bir şey olabilir. Kalabalık bir ortamda susup yalnızlık hissine kapıldığında kimse beni sevmiyor diye düşünmek de buna dahil. Herkes bir şekilde hayatında eksiklikler yaşar ama bu durumun sürekli bir psikolojiye dönüşmesine izin verme. İnsanlar bir şey anlattıklarında sürekli onları yargılamak ya da kendinle kıyaslamak yerine dinlemeyi ve anlamayı dene. Bu şekilde kendine güvenmeyi öğrenebilir ve bu eksiklik hissinden kurtulabilirsin. 5. Aşırı soru sormak. Meraklı olmak güzel bir şey ama her şeyin bir sınırı var. Sürekli soru sormak bazen insanları bunaltabilir. Düşünsene, arkadaşlarınla bir film izliyorsun ve biri sürekli "Bu kim? Neden böyle yaptı? Şimdi ne olacak?" diye soruyor. Biraz sinir bozucu olurdu, değil mi? İşte, günlük hayatta da böyle. İnsanlar bir şey anlatırken onları sürekli bölüp soru sormak konuşmanın akışını bozar. Bu da insanların seninle konuşmaktan kaçınmasına yol açabilir. Bunun yerine sorularını zamanında ve yerinde sormayı öğren. Çoğu zaman sorularının cevapları konuşmanın içinde gelir zaten. Eğer gerçekten bilmek istediğin bir şey varsa konuşma bittikten sonra sor. Bu şekilde insanlar hem kendini ifade ederken rahatlar hem de karşındaki kişiyle daha sağlıklı bir iletişim kurarsın. 6. İsteyerek sosyalleşmemek. Bazen yalnız kalmak istemen çok normal. Herkes ara sıra buna ihtiyaç duyar. Ama sürekli ben zaten sosyal olmak istemiyorum diyerek kendini izole etmek uzun vadede sana zarar verebilir. Belki şu an için çekilmek istediğin bir ortamda olmak zor gelebilir. Ama düşün ki onlar bir gün gerekli olur. Yeni insanlarla tanışmak farklı bir pencere açar ve seni geliştiren bir şey olur. Bu yüzden arada bir adım atmak sana çok şey kazandıracaktır. 7. Kendini geliştir. Hayat sürekli değişiyor ve gelişiyor. Sen de öyle olmalısın. Sürekli aynı durumda kalırsan insanlar bir süre sonra "Tamam, bunu zaten biliyoruz" diyerek sıkılabilir. Kendini geliştirirsen her zaman anlatacak yeni bir şeylerin olur. Mesela yeni bir dil öğrenmeye başla veya bir enstrüman çalmayı dene ya da kendini bilmediğin bir konuda bir şeyler öğren.
Böylece sohbetlerde farklı konular açılır ve insanların ilgisini çekebilirsin. 8. Kapalı olmak. Kendini korumak için duvarlar örmek. Anlaşılabilir bir şey ama bu duvarlar çok yüksek olursa insanlar sana ulaşamaz. İnsanlar seni tanımak, anlamak ister. Ama sen sürekli kapalı bir kutu gibi davranırsan bu nasıl mümkün olabilir ki? Düşünsene, biri seninle konuşmaya çalışıyor ama sen hiçbir şey paylaşmıyorsun, sadece kısa cevaplar veriyorsun. Ne yaptım diye düşündüğünde belki fark edeceksin. Küçük bir hikaye ya da basit bir deneyim bile paylaşıldığında insanları sana yaklaştırır. 9. Çocuksu davranışlar. Eğlenceli olmak güzel bir şey ama her şeyin bir yeri ve zamanı var. Sürekli şakalar yapmak, ciddi konular bile hafife almak insanları rahatsız edebilir. Düşün ki iş yerinde önemli bir toplantıdasın ve birisi sürekli espri yapıyor. İnsanlar ne düşünür? Muhtemelen bu kişi işini ciddiye almıyor diye düşünürler. Bu da sana olan güvenlerini azaltır. Ama şakalar tabii ki güzel şeylerdir. Sadece ne zaman ciddi, ne zaman eğlenceli olman gerektiğini bil. 10. Özensiz konuşmak. Konuşma tarzın, insanların seni nasıl gördüğünü büyük ölçüde etkiler. Sürekli abartılı konuşursan veya cümleleri dallandırıp budaklandırırsan, insanlar seni ciddiye almamaya başlar. Hadi ya, gerçekten mi? Tarzında cümleler yerine daha sakin ve net ol. Bu, insanları dinlediğini ve onlara saygı duyduğunu gösterir. 11. Bağımlılıklarından kurtul. Başkalarına ihtiyaç duymak insan olmanın doğal bir parçasıdır. Hepimiz zaman zaman çevremizdeki insanlara destek için başvururuz. Ancak bu ihtiyacın bağımlılığa dönüşmesi hem senin için hem de çevrendekiler için tehlikeli olabilir. Örneğin, sürekli başkalarından onay beklemek veya karar almakta zorlanıp sürekli birine danışmak seni zayıf bir kişi gibi gösterebilir. Bu durumu değiştirmek için önce şu soruyu kendine sormalısın. Ben gerçekten buna ihtiyaç duyuyor muyum? Yoksa alışkanlık mı oldu? Örneğin, her küçük kararını birilerine danışmak yerine kendi başına hareket etmeyi dene. Bunun ilk başlarda zor olabileceğini kabul et ama zamanla bu zorluğun üstesinden gelebilirsin. Özgüvenini artırmanın yollarından biri de kendi kararlarının arkasında durmaktır. Bir hata yaparsan bu senin öğrenme sürecinin bir parçası olacak. Unutma, bağımsızlık hem kişisel hem de sosyal hayatta seni daha güçlü bir birey yapar. Çevrendekilere sürekli ihtiyaç duymak yerine kendi kendine yettiğini gördüklerinde insanlar sana daha fazla saygı duyacaktır. Özgüvenle hareket ettiğinde çevrendeki insanlar da sana daha fazla güvenmeye başlar. Sonuç olarak hem sen hem de çevrendekiler için daha sağlıklı bir ilişki dinamiği oluşur.
12. Negatiflik. Hayat bazen zorluklarla dolu olabilir, bu çok doğal. Ancak sürekli negatif olmak, her olayın kötü yönünü görmek hem seni hem de çevrendekileri yıpratır. Negatif bir enerjiyle yaklaşmak, insanların seninle vakit geçirmek istememesine yol açabilir. Çünkü insanlar genellikle pozitif enerji almak ve kendilerini iyi hissetmek isterler. Örneğin, bir arkadaşın güzel bir haber paylaştığında hemen onun eksik yanlarını veya olumsuz taraflarını dile getirmen, onun mutluluğunu gölgeleyecektir. Bunun yerine pozitif bir bakış açısı geliştirerek onun sevincine ortak olmayı deneyebilirsin. Bu tutum hem senin daha olumlu hissetmeni sağlar hem de ilişkilerini güçlendirir. Negatiflik alışkanlığı yerine hayatında küçük ama anlamlı şeylere odaklanmayı dene. Bir gün batımı, güzel bir yemek veya bir arkadaşınla yaptığın samimi bir konuşma bile seni mutlu edebilir. Ayrıca seni negatif düşüncelere iten alışkanlıkları fark et ve bu alışkanlıkları değiştirmenin yollarını ara. Örneğin, sürekli şikayet eden insanlarla daha az vakit geçirmek ya da sosyal medyada gördüğün her şeyi ciddiye almamak zihinsel sağlığına olumlu katkılar sağlar. Unutma, hayatta pozitif olmak sadece çevrendekilere değil, sana da iyi gelir. Kendine şu soruyu sorabilirsin. Hayatımdaki olumlu şeyler neler? Bu soruya vereceğin yanıtlar seni daha mutlu ve huzurlu bir birey yapacaktır.